Bu hafta nasıl geçti yorumlarda anlat ve özellikle hafta sonu neler yaptığını merak ediyorum. Haftalık ritüel rehberin olmak istiyorsan abone olmayı unutma. Şimdi Başak Burcu için 15-21 Eylül 2025 haftasının sonu ritüellerini ve haftayı değerlendireceğim. Senin için gökyüzünün etkilerini, pratik ritüelleri, şanslı günleri ve gelecek hafta için nasıl hazırlanabileceğini adım adım anlatacağım. Arkanı yasla, bir fincan çayını al çünkü bu haftanın bütün detaylarını en yakın arkadaşına anlatır gibi paylaşacağım. Başak Burcum, 15-21 Eylül 2025 haftası senin için hareketli ve bir o kadar da arınma fırsatı dolu bir hafta oldu. Haftanın sonu yaklaşırken gökyüzünde Merkür ve Venüs güçlü açılarına devam etti. Özellikle Merkür burcunda ilerlerken zihninin netleştiğini, kararsızlıkların azaldığını ve detaylarda ustalaştığını hissetmiş olabilirsin. Venüs ise ilişkilerde daha fazla samimiyet ve sevgi getirdi. Hafta boyunca yaşadığın olayları şöyle bir gözden geçirdiğinde göreceksin ki bir süredir aradığın huzuru ve dengeyi bulmaya başladın. Peki hafta sonuna nasıl geçiş yapmalı, hangi ritüeller sana iyi gelir? Yorumlarda hangi ritüeli denemek istediğini paylaşmayı unutma. Bu hafta gökyüzünde Mars'ın ve Satürn'ün etkileri de önemliydi. Mars enerjisiyle motivasyonun tavan yaparken Satürn ise sana sabırlı olmayı ve emeklerinin karşılığını almak için biraz daha çaba göstermeyi hatırlattı. Özellikle iş ve eğitimle ilgili konularda bu hafta attığın adımların sonuçlarını ilerleyen günlerde görmeye başlayacaksın. Eğer bir konuda karar vermekte zorlandıysan, hafta sonu meditasyon ve nefes çalışmaları sana iyi gelebilir. Birkaç dakika gözlerini kapatıp derin nefesler alarak zihnini sakinleştirmeye çalış. Böylece gelecek haftaya daha dinç ve odaklanmış başlayacaksın. Gelecek hafta için hangi konuda destek istiyorsun yorumlarda bana yaz ki bir sonraki videoda sana özel ipuçları verebileyim. Soru-cevap bölümüne geçecek olursak, danışanlarımın bu hafta en çok sorduğu şey haftanın sonunda nasıl enerji toplanır ve yeni haftaya nasıl hazırlanılır? Bunun için sana bir önerim var. Pazar akşamı bir kase tuzlu su hazırlayıp ellerini birkaç dakika içinde beklet. Bu eski bir arınma ritüelidir. Tüm stresini, negatif enerjini ellerinden suya doğru akıtarak bırakabilirsin. Ardından ellerini yıkayıp sevdiğin bir kokulu kremle masaj yap. Kendine şefkat göstermek ve bakım yapmak Başak Burcu'nun en önemli rahatlama yöntemlerinden biri. Eğer başka bir sorun varsa bana yorumlarda sorabilirsin. Gelecek hafta için daha ayrıntılı cevaplar hazırlayacağım. 22-28 Eylül 2025 haftasına hazırlık için sana birkaç küçük ipucu vereyim. Öncelikle gelecek hafta senin için özellikle çarşamba ve cuma günleri çok şanslı olacak. Şanslı saatlerin ise sabah 9 ve akşam 5 civarında. Bu saatlerde önemli bir işin varsa başlatmak veya bir dileğini evrene göndermek çok daha etkili olacak.
Haftaya hazırlanırken pazar günü bir hedef listesi yapmanı öneriyorum. 3 ana hedefini yaz, bunları görünecek bir yere as. Sabahları bu listeye bakıp güne başlarsan motivasyonun katlanarak artacak. Pazartesi yeni hafta yorumunu bekle çünkü gelecek hafta gökyüzü sana yepyeni fırsatlar sunacak. Kendini hazır hissetmek için bu küçük hazırlıklar büyük fark yaratacak. Bu arada Başak Burcu olarak düzen ve temizlik senin için her zaman önemli. Haftalık ritüel rehberinin en temel adımlarından biri yaşadığın alanı düzenlemek ve gereksiz eşyalardan arınmak. Cumartesi akşamı ufak bir dolap düzenleme veya masa toplama ritüeliyle kendine ferah bir alan açabilirsin. Beyaz mum yakıp birkaç dakika sessizce oturmak zihnindeki karmaşayı azaltacak. Bu ritüel hem seni rahatlatacak hem de yeni haftaya odaklanmanı sağlayacak. Senin favori hafta sonu ritüelin nedir? Bana yorumlarda yaz. Belki bir sonraki videoda senin önerini de paylaşırım. Gelecek haftaya dair detaylı beklentilere gelirsek, 22-28 Eylül 2025 tarihlerinde özellikle iş ve finansal konularda yeni fırsatlar kapını çalacak. Merkür'ün etkisiyle iletişimde daha başarılı olacaksın. Özellikle çarşamba günü yeni bir projeye başlamak veya önemli bir görüşme yapmak için harika bir zaman. Bugünün sabah saatlerinde içsel bir niyet ritüeli öneriyorum. Bir mum yak, gözlerini kapat ve 5 dakika boyunca yeni haftadan beklediklerini hayal et. Düşündüklerini bir kağıda yazıp sakla. Bu ritüel haftanın enerjisini senin için çok daha bereketli hale getirecek. Gelecek hafta için hangi konuda destek istiyorsun, bana yaz ki sana özel bir ritüel önereyim. Başak Burcu olarak bu haftanın sonu senin için hem arınma hem yenilenme zamanı. Tüm haftanın yükünü, düşüncelerini ve duygularını ufak ritüellerle geride bırakmak, yeni haftaya saf ve güçlü başlamak için çok kıymetli. Belki kendine bir çiçek alıp masanın üzerine koymak, belki küçük bir hediye ile kendini ödüllendirmek bu haftanın kapanışında sana iyi gelebilir. Yorumlarda senin hafta sonu ritüelini bekliyorum. Ayrıca haftalık rehberin olarak abone olmayı unutma ki birlikte her yeni haftaya daha hazırlıklı ve umut dolu başlayalım. Bir sonraki videoda sana tekrar gökyüzü etkilerini, şanslı günleri ve yeni ritüelleri anlatacağım. Pazartesi güne yeni hafta yorumunu mutlaka bekle. Seninle birlikte yol almak, her adımda sana destek olmak ve haftanın enerjisini birlikte keşfetmek çok keyifli. Hafta sonuna girerken kendine ve sevdiklerine zaman ayırmayı unutma. Birlikte daha dengeli, huzurlu ve şanslı bir haftaya hazırlanıyoruz. Bu hafta hangi ritüeli deneyeceğini ve gelecek hafta ne beklediğini yorumlarda paylaşmanı çok istiyorum. Herkese sevgi dolu bir hafta sonu diliyorum.